Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sonlu gruplarda mertebe ile ilgili 4 tane sorunun çözümüne yer vereceğim. Sorularınız olursa Facebook grubu ÖABTC1 Facebook grubundan sorularınızı paylaşabilirsiniz. Oradan yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi bu sorular burada. Bu soruların çözümünde kullanacağımız bir bilgi olacak. Nedir bu? Ona bir bakalım. N elemanlı devirli veya devresel denilebilir. Bir grup aldığımız zaman, mertebesi n olan bir devresel grup aldığımızda ve mertebenin m gibi bir pozitif bölenini aldığımız zaman G grubunda mertebesi m olan kaç tane eleman vardır? Fi m tane eleman vardır. Buradaki fi ile kastedilen şey nedir? Euler fonksiyonudur. Peki bu bilgiyi biz soruların çözümünde kullanacağız. Şimdi birinci sorumuza gelelim. Soruyu bir okuyalım. Her n pozitif tam sayısı için Cn n elemanlı devresel grup olmak üzere C6 kartezyen C9 dış direkt çarpım grubunda mertebesi 6 olan kaç tane eleman vardır? A seçeneği 0, B1, C2, D6, E8. Şimdi burada C6, 6 elemanlı devresel grupla 9 elemanlı devresel grubu çarpıyoruz. Öncelikle bunun mertebesine baksak, bu grubun mertebesi nedir? C6 kartezyen C9. Direkt çarpımda mertebe buradaki grupların mertebelerinin çarpımlarından gelir. Yani bu kaç elemanlıdır? 54. Peki bu 6 sayısı 54'ü böler mi? Evet, böler. O zaman burada şunu yapabilir miyiz hemen? 6 54'ü bölüyor. C6 devresel, C9 devresel. O zaman yukarıdaki bilgiye göre bizim kaç tane elemanımızın olması lazım? Fi 6 tane. Fi 6'yı hesaplayıp ki fi 6 2'dir. Cevap 2 diyebilir miyiz? Burada hayır, 2 diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Şimdi C6 devresel, C9 da devresel. Fakat iki devresel, iki sonlu devresel grubun çarpımının da devresel olmasını istiyorsanız o zaman bunların mertebelerinin aralarında asal olması gerekir. Fakat 6 ile 9 aralarında asal değildir, değil mi? Bunların en büyük ortak böleni 3'tür, 1 değildir. Dolayısıyla bu grup devresel olmadığı için yukarıdaki bilgiyi burada kullanamayız. Peki ne yapacağız? Şimdi bir XY ikilisi alalım. C6 kartezyen C9 dış direkt çarpımından ve bunun mertebesi de 6 olsun.
Böyle elemanları arayacağız. Şimdi direkt çarpımda mertebe neye eşittir arkadaşlar? Bir x, y ikilisinin mertebesi buradaki elemanların mertebelerinin en küçük ortak katına eşittir. Yani 6 eşittir ekok x'in mertebesi ve y'nin mertebesi olacak. Peki başka ne var elimizde? X, Y C6 kartezyen C9'daysa şimdi bu bir kartezyen çarpım kümesi. Dolayısıyla birinci bileşen birinci kümeden gelecek. İkinci bileşen ikinci kümeden gelecek. Yani X C6'ya ait olacak, Y de C9'a ait olacak. Şimdi bu grup kaç elemanlı? 6. Bu kaç elemanlı? 9. Şimdi C6'ya ait olan bir X eleman alırsam şu bilgiyi de biliyorum. Bir sonlu grupta elemanın mertebesi grubun mertebesini bölmelidir. Dolayısıyla X'in mertebesi 6'yı bölecek. Peki 6'nın bölenleri neler? Tabii ki pozitif olacak. 1, 2, 3, 6. O zaman X'in mertebesini alabileceği değerler 1, 2, 3 ve 6'dır. Peki Y'nin mertebesi hangi değerleri alabilir? Y'nin mertebesi de 9'u böleceğinden 1, 3, 9 değerlerini alabilir. O zaman ben şunu da istiyorum. Şu eşitliğin de gerçeklenmesini istiyorum. Dolayısıyla X burada dolaşır, Y de burada dolaşırken bu en küçük ortak katın 6 olabilmesi nasıl olabilir? Bir şöyle olabilir. X'in mertebesi 2, Y'nin mertebesi 3 iken olabilir. Şimdi bu birinci durum. O zaman bu durumda kaç tane acaba X, Y ikilisi gelir mertebesi 6 olan? Buna bakalım. Şimdi X C6'dan gelmişti ve C6 devresel. Peki 2 6'yı bölüyor mu? Evet. O zaman yukarıdaki bilgiye göre bu grupta mertebesi 2 olan sadece bir kişi var. Yani bu koşulu sağlayan X bir tane. Peki Y'nin mertebesi kaç? 3. 3 de bakıyorum C9'dan geldi. 3 ne yapıyor? 9'u bölüyor. C9 nasıl bir grup? Devresel bir grup. O zaman C9'da mertebesi 3 olan kaç kişi var? 2 kişi var. O halde X için bu durumda bir farklı ihtimal söz konusu. X'in alabileceği tek bir değer var. Mertebesi 2 olan tek bir kişi var. Peki mertebesi 3 olan kaç tane Y var C9'da? 2 tane. O zaman bu durumda kaç tane X, Y ikilisi gelebilir? Bir durum bunun için geçerli. İki farklı durum bunun için geçerli. Dolayısıyla bunların çarpımından bu durumda, birinci durumda iki tane X, Y elemanı bulabiliriz bu şekilde. Peki başka ne olabilir? X'in mertebesi 6 iken Y'nin mertebesi 1 olursa da en küçük ortak kat 6 olacaktır. Peki O zaman x elemanı, x'in mertebesi 6. Mertebesi 6 olan kaç kişi var? Fi 6 tane. Fi 6 Euler fonksiyonunda bir pozitif tam sayının aldığı değeri nasıl buluyoruz? Bunları asal çarpanlarına ayırıyoruz, değil mi? Yani fi 6 eşittir fi 2 çarpı fi 3. Euler fonksiyonu asal sayılarda hangi değerleri alıyor? P asalının aldığı değer P eksi 1. O zaman fi 2 ne olacak? 1 eksi 1. Fi 3 ne olacak? 1 eksi 2. Dolayısıyla fi 6 2 olacaktır. Peki. O zaman x iki farklı değer alabilir. Peki y'nin mertebesi kaç? 1. Mertebesi 1 olan kim vardır? Mertebesi 1 olan sadece etkisiz eleman vardır. Dolayısıyla y sadece etkisiz eleman olabilir bu durumda. Veya fi 1'e baksanız fi 1'in de ne yaptığını, 1 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla iki farklı x gelebilir. Y için tek bir seçenek söz konusu. Dolayısıyla bu durumda da bize kaç tane eleman gelmiş oldu? <clears throat> 2 tane eleman gelmiş oldu. Peki üçüncü durum nedir? X'in mertebesinin 6, y'nin mertebesinin de 3 olması durumu. Bu durumda da en küçük ortak kat 6 olacaktır. Peki C6'da mertebesi 6 olan kaç kişi vardı? Fi 6 kişi vardı. Fi 6 kaç? 2. Yani burada x'in iki farklı değer alması söz konusu. Peki y'nin mertebesi kaç? 3. Y'nin mertebesi 3 ise yine yukarıdakilere benzer biçimde bu durumda kaç tane y elemanı vardır? Mertebesi 3 olan fi 3 tane ve fi 3 nedir? 2'ye eşittir. O zaman 2 tane x bulabiliyorum. 2 tane de y bulabiliyorum. O zaman kaç tane böyle x, y ikilisi bulabilirim? Tabii ki 4 tane bulabilirim. O zaman bu üç duruma baktığımız zaman ne olacak? Birinci durumdan 2 tane geldi. İkinci durumdan da 2 tane geldi. Üçüncü durumdan da 4 tane geldi. Dolayısıyla toplamda 8 tane eleman olacaktır bu grupta mertebesi 6 olan. Yani cevabımız ne olacaktır? E seçeneği. Şimdi burada yapılan işi biraz daha böyle somutlaştırmak adına ve bu elemanlar neler, nasıl elemanlar olacak? Bunu yapmak adına şuna bakalım. Bakın burada 6 elemanlı devresel grupla 6 elemanlı devresel grupla 9 elemanlı devresel grubun dış direk çarpımına bakıyorum. Şimdi 6 elemanlı devresel grup kimdir mesela? Z6'dır toplamaya göre. Peki 9 elemanlı devresel gruplardan bir tanesi kimdir? Z9'dur. Somut örnek olarak. Dolayısıyla işte ben burada ne yapıyorum? C6 yerine Z6 aldım. Daha genelini yaptık burada. C9 yerine de Z9'un bunların toplamaya göre oluşturdukları grubu aldık. Peki ne soruyor? Mertebesi 6 olan kaç eleman vardır? Evet, işte kaç eleman vardır? 8 tane. Şimdi ikinci soru birinci sorunun özel bir hali aslında. Yani daha örneğin somut olmuş hali. Peki ne yaptık orada? Şimdi 3 durum vardı. X'in mertebesinin 2, Y'nin mertebesinin 3 olması durumu. O zaman birinci bileşen Z6'dan, ikinci bileşen Z9'dan gelecek. O zaman Z6'da mertebesi 2 olan elemana bakacağım. Kaç tane var? Bir tane. Ve Z6'da mertebesi 2 olan tek eleman, Z6'da mertebesi 2 olan tek eleman kaçtır? 3'tür. Peki Z9'da mertebesi 3 olan elemanlar kimlerdir? Bunlar da 3 ve 6 elemanlarıdır. Dolayısıyla birinci bileşen 3 olacak. Tabi Z6'daki 3 bu. Kalan sınıfı bu aslında. İkinci bileşenler neler olabilir? 3 ve 6 olabilir. Dolayısıyla burada benim aradığım elemanlar bu koşula uyan ve mertebesi 6 olanlar kimdir? 3, 3 ve 3, 6'dır. Hani birinci durumda iki tane eleman gelmişti ya. İşte bu iki eleman bunlardır. Peki ikinci durum neydi? İkinci durum burada bakarsanız birincinin mertebesinin 6, ikincinin mertebesinin 1 olması. Peki Z6'da mertebesi 6 olan kaç kişi vardı? 6 elemanlı devresel grupta fi 6 yani 2 tane. Peki Z6'da mertebesi 6 olan elemanlar kimlerdir? 1 ve 5'tir. Başka bir deyişle üreteçlerdir. Peki Z9'da mertebesi 1 olan, bir grupta mertebesi 1 olan tek eleman etkisiz elemandır. Ve işlem toplamı olduğu için bu da ne olacaktır? Sıfırın sınıfı olacaktır. Peki o zaman bu durumda mertebesi 6 olanlar neler olacak? X bu iki değeri alabiliyor. Y sadece 0 değerini alabiliyor. Dolayısıyla iki tane de buradan kim gelecek? 1, 0, 5, 0 ikilisi gelecek. Peki son durum neydi? Son durumda X'in mertebesi 6, Y'nin mertebesi ne oluyordu? 3 oluyordu. Peki Z6'ya baktığınızda Z6'da mertebesi 6 olan elemanlar kimlerdi? 1 ve 5'ti. Bunu biraz önce söyledik. Bunlar 1 ve 5'ti. Peki Z9'da mertebesi 3 olan elemanlar kimler? Bunlar da 3 ve 6 elemanlarıdır. Bunların kalan sınıflarıdır. O zaman X 1 ve 5 değerini alabilecek. Y 3 ve 6 değerini alabilecek. O zaman bu ne yapacaktır? X, Y'ler neler olabilecek? 1, 3, 1, 6, 5, 3, 5, 6. Yani buradan da kaç tane gelecek? 4 tane. Yani burada ne yapmış olduk? Daha genel olarak, teorik olarak yaptığımız işi burada biraz daha anlaşılması daha kolay hale gelsin diye somutlaştırmış olduk. Peki, bu ilk iki sorunun çözümü böyleydi. Şimdi ikinci bir bilgimiz daha söz konusu olacak burada. Biraz önce bahsettik aslında. İki devresel grup, sonlu devresel iki tane grup aldığınız zaman direkt çarpımdan devresel bir grup gelmesini istiyorsanız bunun için gerek yeter koşul bunların en büyük ortak bölenlerinin ne olmasıdır? 1 olmasıdır. Peki. Şimdi o zaman üçüncü soruya bakalım. Yine yukarıdaki gibi sanki sayılar büyümüş sadece, değil mi? Yani bu sefer C98, C75 olmuş. Ve bu kez mertebesi 6 olan değil, mertebesi kaç olan? 50 olan elemanları soruyor. Şimdi burada sayılar büyümüş, sanki işler biraz zorlaşmış gibi gözükse de aslında durum tam tersi. Gerçi bu mesele sayıların büyümesinden değil, şundan kaynaklanacak. 98 ile 75 bunlar aralarında asal sayılardır. Bu ikisi aralarında asal olduğu için hiç ortak pozitif, hiç ortak asal çarpanı yok bunların. Bunlar aralarında asal olduğu için bu grup nedir? Devreseldir. Peki. Ve bu grubun mertebesi kaçtır? C98 kartezyen C75'in mertebesi 98 çarpı 75'tir. Şimdi bunun içinde 2 çarpanı var. Bunun içinde de bir 25 çarpanı var. Dolayısıyla 50 ne yapar? 98 çarpı 75'i böler. O zaman ne oldu? Şu duruma geldik. Elimde bir devresel grup var. Bu grup devresel. Mertebesi 50 ile bölünüyor. O zaman burada mertebesi 50 olan kaç tane eleman vardır? Biraz önce birinci bilgi olarak söyledik. Fi 50 tane. Peki fi 50 kaçtır? 50'yi asal çarpanlarına ayırırsak 2 çarpı 25. Yani fi 50 şöyle olacak. Fi 2 çarpı fi 5'in karesi. Tabii fi fonksiyonunda ne zaman çarpmaya göre ayırabiliriz? Bunlar aralarında asal olduğu zaman bunun için asal çarpanlarını ayırıyoruz. Şimdi asallarda fi fonksiyonunu aldığı değer neydi? 1 eksiydi.
Evet. Peki asalın kuvvetlerinde fi fonksiyonu nasıl değerler alır? Yukarıdaki kuvveti 1 eksiltiyoruz. Asalı 1 eksiltip çarpıyoruz. Tabii fi fonksiyonunda herhangi bir pozitif tam sayının aldığı değeri çeşitli şekillerde bulabiliriz. Bunlardan sadece bir tanesi. O zaman 5'in karesiydi. Kuvveti 1 eksilttim. 5'in birinci kuvveti. Asalı 1 eksilttim. Bu gelecek. Dolayısıyla cevap 5 çarpı 4'ten ne olacaktır? 20'dir. Yani aslında bize bu soruda fi 50'yi sormuş oldu. Peki bunu somutlaştırmak istesek nasıl somutlaştırırız? Mesela Z98 toplamaya göre, değil mi? ZN'ler arkadaşlar, ZN'ler toplamaya göre daima devirli gruplardır. Kaç elemanlı bu? 98. Bu kaç elemanlı? 75. Ve bu kaç elemanlıdır? Devirli bir gruptur. Ve bu grup n elemanlıdır. Dolayısıyla 98 elemanlı bir grup devresel, 75 elemanlı bir grup, bu da devresel. Ve bunların biz direkt toplamına, dış direkt toplamına baktığımız zaman bu grup da, yani şu dış direkt toplamda ne yapacaktır? Devresel olacaktır. Peki mertebe 50 bu grubun mertebesini bölüyor mu? Evet, bölüyor. O zaman cevabımız ne olacaktır? Fi 50. Değil mi? Yani yukarıdaki sorunun özel hali. Yani cevap nedir? 20'dir. Peki bir son soru olarak, bu tabii soru 5 olması lazım. Şuna bakalım. Z98 dış direkt Z75 yukarıdaki grup. Şimdi burada ne soruluyor bize? Mertebesi 40 olan kaç tane eleman var? Şimdi bu grup devresel mi? Evet, biraz önce konuştuk, devresel. Bana neyi soruyor? Mertebesi 40 olan. O zaman fi 40'a mı bakacağım? Hayır, buna bakmayacağım. Neden? Çünkü sonlu bir grupta elemanın mertebesi daima grubun mertebesini bölmelidir. Peki 40 grubun mertebesini bölüyor mu? Hayır, bölmüyor. O zaman mertebe, yani bu 40 grubun mertebesini bölmüyorsa bu grupta mertebesi 40 olan eleman olabilir mi? Hayır, olamaz. Dolayısıyla cevabımız ne olmalıdır? 0 olmalıdır. Peki bu videoda da bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.